Karla mücadele eden, yoğun karla mücadele eden eee diyelim Malum şu anda Marmara bölgesinde hatta ülkemizin muhtelif yerlerinde çok ciddi bir kar yağışı olmuştur. Malum kar yağışı münasebetiyle normal hayat farklı bir şekilde şekilleniyor. Netice itibariyle Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve ilçe belediyelerimizde işbirliği halinde gerekli önlemlerimizi ve gerekli aldık. Dolayısıyla graderlerimizi, kamyonlarımızı, röderlerimizi, pikaplarımızı, kepçelerimizi elimizde bütün alet edevat seferber ettik karla ilgili, karla mücadele ilgili vatandaşımızı herhangi bir ciddi manada mağdur olmaması için gündüz gece demeden çalıştık. Bütün ekip arkadaşlarımızla beraber 24 saat iş başındaydık, iş başındaydık. 7/24 görev başındaydık. 24 saat esasıyla şu anda hazır vaziyette duruyorlar. Biz de bu ekiplerimizi tam hareket halindeyken hareket etmeden önce gelip onlara enerji verelim dedik. Ne tür bir enerji? Dünyada en kaliteli balığı omega 3'e en yüksek olan balığı seçtik. Ve omega 3 en yüksek olan balık işte şu anda tezgahlarda hem şeylerimize, çalışanlarımıza, arkadaşlarımıza dağıtılıyor. ben bu balıklarımızın bütün arkadaşlarımıza şifa olmasını, omega 3 ciddi manada enerji almalarını ve güçlü güç almalarını dolayısıyla daha çok hizmet etmenin enerjisini kendilerinde üstlenmelerini temenni ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum.